Sevgili dostlar merhaba, ben Şükrü Özgür. Umarım herkes çok iyidir. Bugün bir ekonomi gazetesinde bir haberle başlayacağız. İnşaat girdi maliyetlerine zam fırtınası. Demirin ton fiyatı zirvede. Konut fiyatında yaşanan hareketlilik, bu beş yüz bin konut projesi başladığından bugüne zannediyorum inşaat e, malzemelerinde bir yukarı doğru hareket başladı. Bu bizi neden ilgilendiriyor? Çünkü onlarla ilgili fonumuz var. Bugün onu inceleyeceğiz. Önce haberden birkaç cümle bakalım. Demirin tonu otuz bin lirayı aşmış. Çimento ve beton fiyatlarında da sert artışlar yaşanıyor. Müteahhitler keyfi zamlar sektörü çökertiyor demiş. Girdi maliyetlerindeki yükseliş üretimi yavaşlatacak demişler ve yeni konut fiyatlarını arttıracağını ifade etmişler. Zamların sosyal konut hamlesi öncesi yapılması da dikkat çekiyormuş. Evet dostlar, bu bizi, çünkü bizim finansal okur yazarlığımız ne demek? Yer, dünyada ve Türkiye'de gördüğümüz her hareket bizim fonlarımızı nasıl olumlu etkiler ya da olumsuz etkiler, ona bakıyoruz. Ona göre de fonlardaki pozisyonumuzu arttırıyoruz, azaltıyoruz veya yeni fonlar, yeni fonlara adım atıyoruz. Burada da incelediğimizde inşaat maliyetli fonlar e, en çok hangi fonumuzu hareketlendirmiş? İş Portföy İnşaat Sektörü Hisse Senedi Fonu, Hisse Senedi Yoğun Fonu. Bir ayda yedi virgül altmış artmış dostlar. Bunun, bu fonun şeyi yok, stopajı yok, vergisi sıfır. Ve bu fon şöyle bakalım, bir haftada ne kadar arttığına da bakalım. Bir haftada yüzde üç virgül altmış beş artmış. Bir haftanın da şampiyonu denilebilir. Yani borsa düşerken bu rakamları görmesi gerçekten enteresan bir fon. Ee, ve bunun bir, bir lira bir virgül sıfır yedi fiyatı var. yüz liralık alabiliyorsunuz. Hisse senedi oranı doksan beş civarında gözüküyor. Ve dostlar biliyorsunuz, yeni başlayanlar için de söyleyeyim. Fonları banka cep telefonunuzdan hangi bankayla çalışırsanız çalışın o bankanın yatırım fonları bölümünden alabiliyorsunuz. Sadece birkaç, birkaç dakikada o işlemi yapabiliyorsunuz. Buradaki yatırımcı sayısı dört bin altı yüz otuz üç. Fonun toplam değeri yüz yirmi altı milyon altı yüz doksan bir altı yüz yetmiş bir kişi. Şimdi bu fonun gelelim dostlar, grafik üzerinden yansıtarak değerlerine bakalım, teknik analizine bakalım, temel analize bakalım ve e, ne yapıp yapmayacağını. Bu yatırım tavsiyesi değil dostlar, eğitim araçlı bilgilendirme videosu. Alıp almayacağınıza karar verin. Ben yüz liralık en azından bir kahve parası kadar alıp denemeye karar verdim. Önümüzdeki günlerde fonu takip etmeye devam edeceğim. Hadi hazırsanız başlayalım.
Evet dostlar, haberimiz bu. İnşaat girdi maliyeti zam fırtınası. Demirin ton fiyatı zirvede otuz bin liraya aşmış demirin tonu. Çimento ve beton fiyatlarında sert artışlar yaşanmış. Zamların sosyal konut hamlesi öncesi yapılması da dikkat çekiyor. Müteahhitlerden tepki, demirin ton fiyatı zirveyi gördü. Çimentoda zam rüzgarları, sektörde boykot sesleri falan filan. Şimdi biz de finansal okuryazarlığımız neticesinde acaba bu haber bizi nasıl etkiler? Bu fon, bunlarla ilgili inşaat malzemeleri satan satanlarla ilgili, üretenlerle ilgili bir fonumuz var mı ona baktım. Ve e, iş portföyün bir fonunu buldum dostlar. Onu sizle paylaşayım. İş Portföy İnşaat Sektörü Hisse Senedi Yoğun Fon. Bunun da bakın teknik analizine baktığımızda fonların teknik analizi e, iyi netice vermez diyorlar ama e, normal hisselerin veya altın gümüşün yüzde elli altmış veriyorsa bunun da yüzde yirmi beş otuz versin. E, neticede e, hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Burada ben Bollinger bandını ve Hull hareketli ortalamalarını kullanırım. Altta da gene Bollinger yüzdesi e, osilatörü var. Burada bakın e, bütün hareketli ortalamaların üstünde ve Bollinger bandının üst tarafında yer alan bir fondan bahsediyoruz. Bir ayda yüzde yedi virgül altı getirmiş ve e, şeyi de yok dostlar, stopajı da yok, vergisi de yok. Bu, bunun içinde neler var? Neler var diye baktığımızda hangi hisseler var? Bakın e, emlak konut gayrimenkul, Akiş gayrimenkul, İş G Y O, Özak G Y O, Kardemir, e, yani Enka İnşaat, Boğaziçi Bobet Beton, yani inşaat sektörüyle ilgili hemen hemen her şey var diye düşünüyorum. Özete baktığımızda burada yönetim ücretinin üç yirmi olduğunu görüyoruz. Stopaj yok ve beş ayın üç ayı pozitif, iki ayı negatif getirmiş. Dostlar tabi psikolojik durumunuza bakın. Eğer bu fon alırsınız yarın düşer, ertesi gün çıkar falan filan. E, fonlar en az bir yıl vadeli alınıyor biliyorsunuz. Bir yıl vadeyi göze almanız lazım. Bir yıl bekletmeyi göze almanız lazım. Ben öyle yapıyorum. Neticede ben en az on beş tane fon uzmanlar söylüyor. Bende otuz tane civarında fon var. Onun için ben aldığım bu fonu bir yıl en, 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 bir yıl bekleyecek, beklemeyi göze alacak şekilde alıyorum. Yani bir yıl içinde yükselecek diye alıyorum. Tabii enflasyon üstünde yükselecek, bize iyi para kazandıracak diye alıyorum. Ben yüz liralık almaya karar verdim. Sizler de araştırın, edin, alın, yüz liralık alın, daha fazla alın, hiç almayın, arttırın, azaltın. Her kimse kimsenin karına zararına ortak değil dostlar. Bunlar tamamen sizin kararınız. Gene bugün bir izleyicim benden rica etmiş iki tane iki tane fon iki tane fonu rica etmiş. Birincisi Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fon.
Gene buna, burada bir ayda getirisi iki virgül altıya düşmüş. üç ayda yirmi bir, bir yılda seksen dört, altı ayda altmış beş. Bu neden düşüyor dostlar? Çünkü Nasdaq, Amerikan hükümeti kapalı, Nasdaq düşüyor. Bitcoin, kripto paralar düşüyor. Bu da onlardan etkilenerek düşüyor. Neticede baktığımızda R S I aşağı doğru bir düşüş sinyali vermiş ve buradaki hareketli elli günlük hareketli ortalamanın altında ve on dört günlük hareketli ortalamanın da altında. Fakat e, Bollinger orta bandını daha aşağı doğru kesmemiş. yüz günlük hareketli ortalamanın da altına inmiş. Yani buradaki görüntü olumsuz görünüyor ama bu kısa vadeli bir görüntü. Şeye bakalım mesela. Burada tabii buradan buna bakamıyoruz. Bu TEFAS sayfasında bu kadar bilgi verebiliyor bize. Yani ben e, orta ve uzun vadede bu blockchain teknolojisinin kesinlikle e, yukarı olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle bu negatif bile olsa bir aylık getirisi ben asla e, satmam dostlar. E, neticede bu orta ve uzun vadeli e, kazandıracak e, fonlardan biri. Çünkü kripto para sadece olayın bir cephesi. Bu blockchain teknolojisi yani e, banka sektöründen tutun e, bütün e, oy vermeye kadar her şeyde kullanılan bir sektör ve çok gelişecek diye düşünüyorum. Diğeri de Garanti Portföy BIST otuz Endeksi hisse senedi, T L fonu, hisse senedi, yoğun fon. Bu da bir ayda yüzde bir virgül getir, getir, bir virgül bir getirmiş. E, ve son üç ayda eksi sıfır virgül iki. E, tabi bu BIST otuz endeksinin içinden seçilen bir fon. Baktığımızda e, yüzde B B e, Bollinger, Bollinger yüzdesi yukarı doğru çevirmiş. Bu olumlu. E, buradaki indikatörlerden on dört günlük indikatör olan e, Hull indikatörünün altında fiyatlar. E, diğer e, sarı olan yüz günlüğün üstünde, e, Bollinger orta çizgisinde üstünde, elli günlük kırmızının da üstünde. Yani neticede bu fon daha e, yani olumlu bir olumsuz bir görüntüsü var ama e, sadece on dört günlüğün altına inmiş, diğer ortalamaların üstünde. Onun için bu fonda şu an tutmak gerekiyor ama bu fonun mesela teknik analize bakarak alım satım e, yaptığımızda, arttırma azaltma yaptığımızda bakın bu e, teknik analizi kullandığınızda şurada bakın şurada satım veriyor. Hem aşa, e, aşağısı Bollinger yüzdesi e, osilatörü şurada sat diyor. Düşüyorum ben düşüyorum diyor. Burası da e, on dört günlük ortalamada aşağı doğru kırıyor. E, şeyini. E, burada Bollinger bandı da orta çizgisi de aşağı doğru kıvrılıyor. Yani bu bir satış şey, şuradan, e, şuradan ve şuradan satmaya başlamak gerekiyordu. O zaman şu fiyatlardan satıldığı zaman burada sıfır otuz dört civarında, otuz beş civarında, şuraya indiğimizde ise sıfır otuz bir, yani yüzde yirmi civarında bir kayıptan kurtulabilirdi. Aynı şekilde burada da şurada alıp, bakın şurada al veriyor. Hem on dört günlük Hull indikatörü hem de Bollinger yüzdesi e, burada da sat veriyor. Böyle şekilde e, fonlarımızı azaltıp arttırabiliriz ya da satıp yeniden alabiliriz dostlar. Fonlarda da teknik analizin çalıştığını, bakın burada Bollinger'ın üst bandı nasıl yüzde yüz olması da yani yüzde otuz, yüzde kırk çalıştığını görebiliyoruz. Yani hiçbir şey yapmamaktan şu grafiği uygulayarak fonların nereye gideceğini, artıp azalacağını veya biz artırıp azaltma yapmamız gerektiğini buradan görebiliyoruz. Aynı şekilde burada da aynı, aynı şekilde davranabiliyoruz dostlar. Bakın blockchain burada sat veriyor. Hem aşağıdaki R S I osilatörü hem buradaki e, şey bandımız, e, o Hull indikatörleri. Hull indikatörü gerçi burada yönünü aşağı çeviriyor. Ama şurada da on dört günlük Hull indikatörün altına çevirmiş. Bollinger Hull indikatörün on dört günlük altına indi. Burada sat, satacağız yani iki tane altında kapanış var. Burada da aynı şekilde e, fonlarımızı alıp satarken buradaki teknik analizden faydalanabiliriz dostlar. Onun dışında e, neler var bakacağımız? Burada mesela gene e, altının grafiği var. Altının grafiğine baktığımızda şöyle büyüttüğümüzde gene Bollinger siyah o orta çizgisinin üstünde seyrediyor ama şeyin üstüne geçememiş. Mavi on dört günlük Hull indikatörün, Hull indikatörün ortasına geçememiş. Ortasına geçtiğinde olumlu olacak. Şu an çok karışık bir durum var. Dünya piyasalarında e, bugün dünya piyasaları kapalı. dört bin dokuz dolar altın e, dostlar. Dolar endeksinde doksan dokuz kırk yedi hafif bir düşüş var. Şöyle baktığımızda gümüş sıfır kırk yukarıda kırk sekiz virgül yüz kırk üç dolar. Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq'ta sıfır otuz bir aşağıda yirmi altı, yirmi beş bin yüz altmış altı dolar sayısında. BIST'imizde bir otuz dört aşağıda on bin dokuz yüz yirmi dörttü dostlar.
Evet. BIST yüzün grafiği de böyle. Bunu izledik. <clears throat> Nasdaq grafiğine baktığımızda ise Nasdaq grafiği de şöyle gene aşağı doğru inmiş yukarıdan, bakın Bollinger Band'ın üst çizgisinden şuralarda şuralarda satmak gerekti, azaltmak gerekiyordu Nasdaq'ı. Şuraya doğru, orta çizgiye doğru inmiş gözüküyor. Yani ama e, gene Bollinger Band'ın içinde şeyde aşağı gözüküyor Bollinger yüzdesi. Fakat Amerikan hükümeti açıldığında, faiz indirimi de olduğunda ve Noel rallisi ben toparlanacağını düşünüyorum. Ben umutluyum dostlar. Külçe altın reel getirisi son altmış bir ayın zirvesinde. Külçe altın üfe ile indirgenmiş. Ekim'de yüzde kırk yedi altı kazançlı, yıllık bazda son altmış bir ayın en yüksek getirisini sağladı. Yani ufak tefek dalgalanmalar oluyor ama e, külçe altın uzun dönemde kazandırdığını bu haberde bize gösteriyor. Bu da aynı haber. A B D'de hava trafiği krizinde ikinci gün bin dört yüz uçuş iptal, on bir bin erteleme. Bu dostlar neden oluyor? Havalimanından uzun bekleyişler, özel jetlere sınırlama, Şükran Günü öncesi endişe büyüyor, maaşsız çalışanlar, hastalık izinleri ve eksik personel. E kız, yani maaşsız çalışanlar diyor. Yani maaşsız çalışan olunca zaten başka şeye gerek yok. Yani Trump e, inat ediyor ve demokratları suçluyor. Diyor ki köpekler gibi diyor kabul edecekler diyor bütçe anlaşmasını. Yani sen ne diyorsun ya, burada fakirlere ve orta hallilere, orta direğe Obamacare yasası ile getirilen sağlık yardımları var, sağlık fonları var. Demokratlar bu aynen devam etsin diyor. Trump kalksın diyor. Herkes diyor kendi e, sağlık harcamasını kendisi yapsın. Adam işi yok, gücü yok. Bir de işten atıyorsun şu an e, durumdan faydalanarak. Yani e, bu nasıl bir zulümdür ya? Bu Trump'ın dostlar yatacak yeri yok <laughs> dermişim. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yazın yani yorumlarda. Trump'ın e, ve şey de suçu da demokratlara atıyor. Ve e, tabii ki maaş olmayınca da kontrolörde çalışmıyor. İzin de şurada burada. Bloomberg Kuantum dünyasına hoş geldiniz. yüzde bin dokuz yüz kazandıran hisse yatırımı. E, piyasa değeri milyar dolarlara ulaşan Rigetti ve D-Wave hisseleri yatırımcıları cezbediyor. Kuantum bilgisayar hisselerinde son on iki ayda yüzde bin dokuz yüz artış yaşandı. Uzmanlar balon uyarısı yapıyor. Dostlar, kuantum bilgisayar ne demek biliyor musunuz? Şurada en altta onunla ilgili bir bilgi var. Ee, Şöyle. Yani e, on yılda, yirmi yılda, elli, elli <laughs> yılda yapılacak bir şey kuantum bilgisayar işlemi beş dakikada yapıyor. Ee, burada onunla ilgili bir haber var. Şimdi bulamadım, okursunuz. Yani onun için inanılmaz hızda e, bir sistem. Onun için kuantum bilgisayar işi yapan firmalarda inanılmaz artışlar yaşanıyor. on iki ayda yüzde bin dokuz. Bununla ilgili hisse var mı? Benim bizim fonlarda bu hisseler var mı? Araştırmam lazım. İnşallah bulurum. yüz yetmiş bin Rus askerin aynı anda saldırıya geçtiği bölge yirmi bir aylık savaş bitmek üzere. Rusya yirmi bir aydır hedefine alan Pokrovsk'u ele geçirmeye hiç olmadığı kadar yakınmış. Ee, Pokrovsk, Ukrayna çevreleme yok, operasyonlar sürüyor demiş. Sembolik ama stratejik değil demişler. Pokrovsk artık harabe bir sembolmüş. Putin'in devi Donetsk ve Luhansk'ın tamamı. Pokrovsk'u aldığı dostlar, Donetsk zaten tamamen düşüyor sayılır. Evet dostlar. Donetsk'te, Donetsk demek Ukrayna demek. Yani inşallah Ukraynalılara Allah kuvvet versin. Evet, bunu okuduk dostlar. Yatırımcı borsadan kaçıyor. üç yüz yirmi dört bin yatırımcı fon ve tahvillere yönelmiş. Yani e, yönelsin tabii. Borsa inşallah düzelir. Bilemiyorum. Bu siyah kuğular bitse düzelecek. Evet, e, fonumuzu da anlattık. Burada iş portföyün sayfasından da izleyebilirsiniz dostlar. Şimdi evet dostlar, fonumuz bu. Yani benim buradaki önerim yatırım tavsiyesi değil. Siz de bu beş yüz bin konut yüzünden e, yapılacak konut yüzünden arz talep meselesi, yani büyük bir e, talep olacak inşaat malzemelerine. Bu da inşaat malzemeleri üretenlerin, satanların karlılığını arttıracak. Bu karlılığın artışı da iş portföyün inşaat sektörü hisse senedi fonuna yarayabilir dostlar. Ben en azından yüz liralık aldım. Şansımı denemeye karar verdim. Yani e, milli piyango bileti almadan büyük ikramiye çıkmaz. Onun için önce biz yüz liraya bilet alıyoruz. <laughs> Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni Kazan Kazan videonda görüşmek üzere. Sağlığınıza iyi bakın. Paralara sahip çıkın.